Daha fazla konuşacak bir şey yok Şafak. Hareketlerine dikkat edeceksin, bu kadar.
Kim söylüyor bunu?
O ne demek?
Sen mi yoksa Kadir mi?
Kadir derken? Askerlik arkadaşın mı o adam senin? Kendine gel Şafak. Bu tavırlarını ve üslubunu değiştireceksin.
Benim üslubumda bir şey yok.
Topla önce şu ayaklarını. Hem sen niye oturuyorsun? Ben sana oturabilirsin dedim mi?
Abla.
Bu okul sınırları içerisinde ben senin ablan değilim. Sen de benim kardeşim değilsin. Diğer öğrenciler neyse olsun.
Babam...
Sen Ziya Bey değilsin. Onun umrunda da değilsin. Tıpkı benim olduğu gibi. İkimiz de onun umrunda değiliz. Artık bunu kabullen. Artık kurallar değişti. Ya bu kurallara uyarsın ya da sonuçlarına katlanırsın. Anladın mı? Çık dışarı. Dışarı!
Şafak. Türkan ablanı...
O kadın senin ablan değil. Benim bile gerçek ablam değil. Nereden geliyor bu samimiyetin anlamıyorum ki. Yönetim kurulu başkanı diyeceksin. Anladın mı?
Ne oluyor be?
Ya bir lan.